E, yayınımıza hoş geldiniz. Muhteşem bir yayın geçiriyoruz. E, ama her güzel şeyin e, sonu olduğu ve olacağı gerçeğiyle e, birazdan sevgili Güven Erkin Erkal'la artık son e, konuşmalarımızı yapacağız. Ve hep birlikte e, artık bu muhteşem yayının sonuna geliyoruz. E, hoş geldiniz dostlar. Aykut, e, Çağlar'cığım, Burcu, e, Şefik daha doğrusu aramızda. Evet Güven abicim. E, seni alalım abi e, tekrardan e, yavaştan hep birlikte e, üçüncü bölümümüzde e, artık noktalayalım. E, tabii böyle değerli üstadlarla bir arada olunca arkadaşlar doyamıyoruz muhabbetlere. Bu bir gerçek. E, imkansız da doymak. E, çünkü Güven abi yan yana gelmemiz lazım ki kameralarımızı açalım, oturalım. E, hem arşivden e, uzun uzun konuşalım, e, değil mi? E, ve oradan e, yayınımıza şey yapalım, yürüyelim. Evet, üçüncü bölümü de Güven abi gene muhteşem bir şekilde başlattı. E, o
Yalnız ben bir çay daha alacağım müsaadenle. Daha doğrusu herkesin müsaadesiyle bir çay daha alıp geliyorum.
al al abicim, al al. E, tabii abisim. Bu arada hoş geldiniz arkadaşlar e, tekrardan. E, Oğuzcum hoş geldin. E, evet, sevgili Güven Erkin Erkal'la beraberiz. Harika geçiyor değil mi bu yayın? E, ben çok güzel vakit geçiriyorum. Sizler de umarım e, önemli bilgiler veriyor Güven abi bize. Tarihten, dönemlerden, dergilerden, fanzinlerden, müzikten, e, dönem dönem. E, hoş geldin kardeşim tekrardan.
Tekrardan merhaba.
E, harika bir yayını e, yaşıyoruz hep birlikte. Bu, bunlar tabii tarihi anlar. E,
Gerçekten inanılmaz bir yayın oluyor şu anda. Hani kaçıranların üzüleceğini düşünüyorum yani fazlasıyla üzülece üzüleceğini derken biz şu anda yayının içindeyken biteceğine üzülüyoruz yani. Bu kadar söyleyeyim.
vallahi Şefik, Şefik'cim vallahi Cem abi paylaşırken ne diyor? Kaçırırsanız üzülürsünüz diyor Cem Arık, sevgili Cem Arık.
Aynen öyle.
E, ama üzülmesin arkadaşlarımız. Olabilir, e, işleri olabilir. En, e, Engame Saf, merhabalar, hoş geldiniz. E, üzülmesin kimse. Neden? Çünkü e, YouTube sayfamızda e, bu e, yayınımız iki bölüm halinde arkadaşlar, üç bölüm halinde yer alacak arkadaşlar. E, bunu da bilgilendirmiş olalım.
Oh!
E, Çağlar demiş ki ah be lise dönemlerimizde izlerdik Güven abiyi, çok fazla amatör gruba destek olmuştur. Kendisine selam olsun. Bu arada Güven abi, Çağlar bizim e, Sis grubunun yeni bateristi kendisi. üç ay oldu bizim grubumuza geleli.
Selamlar sevgiler.
E, ne güzel yazmış. Mehmet abi de e, hayırlı e, ne demiş? Harika bir yayın. Şimdi Güven abi artık son bölüme geldik. E, öncelikle gerçekten e, beni kırmadın. Her zamanki gibi hep yanımda oldun. Ben bir kardeş olarak desteğini hep yanımda hissettim zaten. Hiç bu konuda e, yalnız hissetmedim sayende. Bir şey yaptıysam e, bunu yaparken, yürürken arkamda hep desteğini hissettim. Çünkü hep bir şekilde gözlemledim beni. Bunu biliyorum, farkındayım. Bazen o kadar büyük sürprizler yaptın ki bana. Mesela sevgili Kazım Koyuncu'ya yaptığım şarkıyı yayınladım. Haberim yoktu. Beni Cem Arık aradı. Dedi ki koş dedi, ne oldu dedim. Güven abi senin şarkını yayınlamış. Gözlerim doldu.
E, hayatımda o kadar çok şey kattın ki abi bu e, yıllar boyunca. E, bugün de beni kırmadın. E, vaktini bizim için ayırdın, böldün. Çok güzel bilgiler paylaştın her zamanki gibi bizimle.
Evet ya.
E, senden çok şey öğrendik. Bir okul gibisin bizim için abi. E, kendi adıma ben teşekkür etmek isterim sana. E, bu teşekkür yetmeyecektir. Onu söyleyebilirim.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
E, çok şey kattın abi. E, müzisyen olmamdan, e, bugün bu programı yapmamdan, bir takım sitelerde yazar olmamda e, payın çok önemlidir, büyüktür. E, kendime olan güvenimde de çok e, payın etkilidir bu konuda abi. Onun için minnettarım abi sana. Öncelikle bunları bilmeni isterim. E, herkesin gözünün önünde, herkesin içinde de bunu söylemekten de gurur duyuyorum. Ustalarımdan birisin. Öyle kabul ediyorum ve ustaların her biri benim için çok kıymetlidir arkadaşlar. Bunu zaten biliyorsunuz. Her zaman bunu dile getiririm. Şimdi Güven abi, e, ilk kitabı zevkle okuduk. E, Türk Rock Tarihi, Psikodelik Yıllar. Şimdi ikincisini bekliyoruz. E, aslında kısmen seninle biz biraz telefonda konuştuk. Gerçi Güven abiyle biz telefonda arkadaşlar kısa bir konuşma yapacaktık. Bir saati geçtik. <laughs> Bayağıdır görüşemeyince de özlemişiz birbirimizi. E, harika bir üstattır kendisi. Güven abi çayı sevmez. Güven abi çayı nasıl sevmez? Güven abi tam bir çay koliktir arkadaşlar. Zaten onu söylemiş e, sevgili e, <laughs> Kalpten Burak. Ben de seviyorum ama dokunuyor bana. Şimdi abi o kitap çok tarihi bir kitap gerçekten. Bugün Tekirdağ, ben sana onu söyleyecektim. Tekirdağ Kütüphanesi'nde bile o kitap var. Bu çok önemlidir.
Ya bir şeyi söylemek istiyorum. O, o kitabı şu anda ben hiç sevmiyorum. Yani o kitabı yazdıktan kısa bir süre sonra e, o kadar yeni bilgilere, o kadar e, donelere ulaştım ki o kitap iki katına çıktı.
Hı hı. Oo.
Yani ya ileride o kitabı tekrar e, gelişmiş olarak, e, geliştirmiş olarak çıkartmayı çok istiyorum.
Hı hı.
E, çünkü çok fazla şey eklendi. Çok fazla.
Ay, harika bilgiler edineceğiz desene Güven abi o zaman.
Geçmişe yönelik, geçmişe yönelik e, buldukça şaşırtan, e, aradıkça e, yeni şeyler bulduğumuz, kitabı bir şekilde e, kitaba ulaşıp okumuş olup da bana ulaşan okuyucuların e, işte mesela orta yaş üstünde e, okuyucular var. Onlar bir şeyler hatırlattı.
Hı hı.
Yani inanılmaz gelişti yani o cilt. Öyle söyleyeyim.
Ay harika. E, o zaman onu da bekleyeceğiz. Peki e, serinin ikinci e, şeyi abi, bana da özellikle bugün sormamı istediler. E, bana sorduklarını ben cevaplamadım. E, Güven abi size söyler dedim arkadaşlar dedim. E, ikinci e, kısmı ne zaman geliyor abi? E, yani seksenlere geçtik.
Şimdi kitabın aslında şimdiye kadar gelmiş olması lazımdı. Fakat bu hesapta olmayan pandemi süreci bütün hesaplarımızı alt üst etti. Yani kitabın çıkışıyla beraber işte üniversite söyleşileri, e, bizim e, rock tarihi sunumlarına paralel olarak yapmamız lazım.
Evet.
E, planımız oydu çünkü yayın eviyle.
Hı hı.
E, Hatta yayın evimizin ortaklarından birisini bu süreç içerisinde kaybettik maalesef.
Oo.
Hani böyle bir tatsızlıklar da yaşandı. E, ama e, en büyük e, hedefimiz kitapla beraber e, işte kitabı da e, Eylül e, gibi çıkartıp, çünkü birkaç Eylül bir üst üste şu ya da bu nedenle e, atladık. Ama iki tane Eylül'ümüzü şey artık bu pandemi yedi. E, bu şekilde bir e, durum var karşımızda.
Evet abi.
E, umarız şu önümüzdeki e, artık okul sezonuyla beraber biz e, kitabı çıkartırız ve o sezon içerisinde e, birebir hani e, okullarda e, insanlarla buluşup, e, rock tarihine meraklı olan dostlarla buluşup e, bu süreci de e, tamamlarız.
Evet, çünkü
Yani hedefimiz bile şunu yapmak: kitabı çıkartıp okulları gezebilmek.
ilk kitapla paralel zaten öyle bir durum vardı. E, hatta mesela şeyi açıklamıştım.
Kitapta da öyle yaptık. Kitabı çıkarttık. Bir sürü üniversite, hatta liselere de gitmiştik.
Evet, evet.
Böyle bir süreç yaşadık. Ama ondan sonra işte karşılaştığımız şeyler, pandemi öncesindeki ilk tatsızlığımız şu oldu. Ee, üniversitelerde, o da içinden geçtiğimiz siyasi iklimle ilgili bir durum. Ee, çoğu etkinlikler yasaklandı.
Evet. Ya
Yani okulların yaptığı rock festivalleri, müzik festivalleri yasaklandı. Ee, bu tip etkinlikler e, iyice azaldı. Ya da hani belli bir e, bakış açısından sunduğum bir şey varsa, yani o çocukların gidip de beynini bir şey, bir, bir e, bakış açısıyla yıkayacaksak izin verilen şeyler, kötü zamanlar yaşıyoruz.
çok sıkıntı.
Bizim bunları e, aşmamız lazım, bitmesi lazım artık.
Evet, bu karanlık çağı e, gerçekten terk etmek zorundayız e, geleceğimiz için. Yoksa e, nefes alamıyoruz zaten. İyice nefes alamaz hale geleceğiz.
Aynen.
Hiçbir anlamı kalmayacak. E, bir an önce e, aydınlığa çıkmak umuduyla her zamanki gibi. Çünkü nefes alamıyoruz. Haklı Güven abi. Söyledikleri aynen öyle. Hiçbir konser yapılamadı. Bu sadece pandemi döneminde değil. Doğru düzgün e, yazarlarla, şairlerle buluşamadık. E, orada insanlar tartışma platformu vardı biliyorsun Güven abi, doksanlarda insanlar tartışırdı. Tartışma platformları yok. Hiçbir şey yok. Doğru düzgün bir tiyatro oyunu bile yok. Ki tiyatro da çok darbe aldı. Bizim sektörlerimiz kadar. E, bir an önce e, sanatın tekrar çıkışını sürdürdüğü, sanatçıların, müzisyenlerin ve yazarların artık tekrar ön planda e, bayrağı taşıdığı günlere kavuşalım. Benim de tek temennim bu. Çünkü ben de çok sıkılıyorum hepimiz gibi. Bir şey yapacağız, yapamıyoruz.
Aynen.
Bir şey çıkartsak bunun bir anlamı kalmıyor. E, nerede peki nasıl insanlar gelişecek? Nasıl öğrenecek? Zaten amaç da Güven abi bu seviyede kalmak. Bu seviyeye çıkmak sıkıntı her zaman biliyorsun bu tarz insanlar için. Bu tarz yöneticiler için. Ama bunun karşısında da dikilmek zorundayız. Kendi geleceğimiz için dikilmek zorundayız. Mecburuz. Bir başkaldırı yapmak zorundayız. Şimdi diyecekler ki bana tabii almışsın arkana Aysel Gürel'i konuşuyorsun. E tamam, bundan daha büyük güç mü var?
Daha ne olsun ki abi? Daha ne olsun? E, yani e, bunu yapmak zorundayız arkadaşlar. Mecburuz artık. Yani belli bir yere kadar tıkandı. Bu hayatımız ve hayatımızdan da başka verebilecek bir şeyimiz yok. Yani yok, daha ne verelim yani? Koskoca üstad, yıllarını bu müziğe vermiş üstad, sayesinde birçok insana yetiştirmiş bir üstadım kitabını çıkartamıyor. Neden? Çünkü yapması gereken şeyler var. Bir yönü var, haklı. E, kimlerine bilgiler var. Mesela biz e, şeye çok şaşırmıştım. Türkiye'nin ilk heavy metal grubu her zaman viski olarak biliyorduk ama köklere baktığımda bunalımlarla karşılaştık sayende abi.
Ya bunalımlar, e, evet ama arada şey bunalımların sonrasında da mesela e, ilginç gruplar var. Hani plakları iyi karıştırmak lazım, iyi e, bulmak lazım.
Evet.
İşte yani ucu bucu yapıyoruz ya öyle.
<laughs> Harikasın. Valla Güven abi, e, kendi adıma çok teşekkür ediyorum. Tüm arkadaşlarım adına çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsın. Kocaeli Rock Kulübü merhabalar.
Teşekkür ederiz abi.
Sevgili Buğra abi hoş geldin tekrardan. E, her şey için minnettarım abi. E, iyi ki varsın dediğim gibi. E, hayatımızda hep var ol. E, bir şekilde hayatımızdasın. E, ama radyodasın. Ama bazen televizyondasın.
Güzel oldu.
Ama bazen hiçbir şey yoksa da e, paylaşımlar oluyor. E, seni takip etmek bile başlı başına bir keyif. Oradan bile senin sayende bir şeyler öğreniyoruz. Mesela senin yıllar önce yaptığın paylaşım çok hoşuma gitmişti. Yıllarca gençlere Nemrut dinletmeye çalışıyordum. Dinleyin arkadaşlar, bakın böyle bir grup var. Müthiş bir grup. Türkiye'deki ilk fanlarındandır grup, e, grubunda ben. Yani ilk çıktığında pek kimse bilmezdi. Sayılı insanlardan biriydim. Saygıyla anıyorum. Sevgili Apache Ayhan abim bana önermişti. Gökhan bak böyle bir grup var, bir dinle. Çok iyi gelecek demişti. Hakikaten öyle de oldu. Yıllar sonra sen Ritual albümünü paylaştığında arkadaşlar ufkunuzu açacaktır. Böyle bir grup dinleyin dediğinde mesela çok mutlu olmuştum. Çok hoşuma gitmişti. Ondan sonra zaten büyük bir kesim Nemrut ismiyle tanıştı. Oradan Asya Minor'a sıçradı. E, hep şeydir ya, birbirini tetikler ya Güven abi. Mesela Asya Minor bugün ilgi görüyorsa Nemrut sayesinde örneğin bana kalırsa. Bunlar çok birbirine bağlantılı şeyler abi. O yüzden payın çok yüksek. Bunu gerçekten e, görmek gerekiyor. Abi neler söylemek istersin? Ee, yani son olarak demeyeyim, gene buluşuruz çünkü. Hatta bir dahaki buluşmamız artık yan yana olsun mümkünse, özledim. O da ayrı bir konu.
Tamam. Sert kalın, taviz vermeyin.
Ya işte budur.
İşte abi, ustanın söyleyeceği söz de budur zaten.
Kısacası budur. Bu akşam
Usta olmak böyle bir şey.
aynen. Bu arada abi tişörtüne bayıldım. Nereden edinebilirim? Ben de istiyorum ondan.
Bu benim yıllardır şey sakladığım şey var. Ee, nasıl diyeyim? Tişört koleksiyonum var. O koleksiyonun içerisinden e, yani bu gecelik giydiğim bir şey <laughs> oldu dedim programa.
Hmm,
Bundan çıkayım. E, bayağı iyi bir arşivim vardır o konuda da.
harikasın.
Kaç tane? yetmiş seksen tişörtüm var işte. <laughs>
Vallahi harikasın. Ee, yok.
Şeyler çok önemli parçalar mesela. E, seksenli yılların sonuna doğru basılan ilk, e, daha doğrusu seksenlerin ortasında da e, basılan örnekler var. E, serigraf olanlar.
Hmm.
Üzüldüğüm şu, e, hani programımızın başında şeyden söz ettim. E, İlk e, keçeli kalemle beyaz fanila üzerine el yapımı yapılan e, tişörtlerimiz vardı. İşte ilk Metallica'lar falan filan. Hani o zaman dükkan yok muydu? Bağdat Caddesi'nde Suadiye Sineması'nın altında bir dükkan açılmıştı.
Evet.
İlk Saxon'un, Iron Maiden'ın rengarenk tişörtlerini biz orada gördük ama e, alabilen çok azdı. Çok pahalıydı çünkü.
Evet.
Ya, olağanüstü pahalıydı. Hani bugün işte bir tişörtü iki yüz liraya falan bulabiliyorsan mesela diyelim o zaman bin lira gibi bir rakamı vardı. Yurt dışından geliyordu. Ee, ve adamın dükkan kirası bilmem ne falan uçuk bir fiyat çıkıyordu karşına. E, çok da giyen, giyebilen yoktu açıkçası. Her neyse e, o döneme ait işte o el yapımı tişörtlerden hiç saklayamadım. O zaman o, o bilinç yoktu o kadar. Hani e, ilk şey konser afişlerini toplama e, bilinci o zaman gelişmişti. O vardı. İşte grupların kasetleri, demoları falan onları çok dikkatli basında çıkan haberleri, e, onları toplama dikkatim hep oldu ama bazı şeyler hani kör noktamda kalmış. E, o ilk dönemdeki o el yapımı tişörtleri kaçırdım. Fakat dediğim gibi e, seksen, seksenli yılların e, ortasındaki o şeyi yakaladım. Hani serigraf olarak basılan ilk örneklerden yakalamış, yakalamış olduklarım var. Çünkü e, hani beraber zaman geçirdiğimiz güzel insanlar vardı. İşte e, Şinasi Öztürk vardı mesela.
Ya.
E, onunla beraber e, ortağı vardı.
Evet.
E, ah, adamın adını unuttum. Hatırlatın bana bakayım. Hat grafik. Sakallı falan bir arkadaş vardı.
Şanslı abim arkadaşlar. Evet.
Sizden de uzak bir süreç galiba o.
Ben de düşünüyorum şimdi de e, şimdi ne
<laughs> E,
Ben
söylesem. <laughs>
yok. E, yani e, şey e, onların yaptığı o işleri falan yakalayabildim. Oradan başladım neyse yani.
Harikasın abim benim. Vallahi süpersin. E, takipteyiz abi seni her zamanki gibi. İskelet Webzine e, her zaman e, yanında olacak abi ve tüm ustaların e, buradan söyleyelim. Bir de Güven abi sen buradayken hazır. Haftaki konuklarımı da hafta sonu konuklarımı da söyleyeyim. E, arkadaşlar cumartesi akşamı haftaya Efkan Şeşen konuğumuz. Efkan abi konuğumuz. E, büyük bir usta. E, Pazar akşamı da e, doyamadık kendisine Güven abi. E, çok seviyoruz kendisini. Tekrardan davet ettik. Sevgili Serdar Keskin bizlerle olacak. Yani iki büyük ustayı gene ağırlayacağız Güven abi önümüzdeki hafta.
Eyvallah.
Ne mutlu eski ustalar e, bizlerle, gençlerle buluşuyorlar bu yayınlarda sizin gibi. Ama sizin kuşaklarınız hep öyle be abi. Mütevazi. Ondan sonra paylaşmayı seviyor. E, bir inancı var, bir ideolojisi var aslında.
E bir de yaş itibariyle çenemize de vurdu artık konuşmak istiyoruz.
Değil mi? Konuşun. Bol bol abi, olur mu?
Aynen.
Hiç de susmayın. Sizin gibi insanların konuşmaya çok ihtiyacı var. E, ne kadar konuşursanız bir şeyler de o kadar değişir abi. Bu bir gerçek.
Abi biz bilinci olan ustalar, doğru muyum?
Onu söylerim.
Bak biz bilinci olan ustalar.
Evet.
Kesinlikle hani ben değil biz bilinci. Yani yardımlaşmayı, birlikte olmayı seven, bilen ustalar.
Aynen öyle. Aynen öyle. Kesinlikle öyle. Evet Güven abi, vedalaşmak değil ama en azından e, bu gece için sert kalıp taviz vermeyin dedin. Başka eklemek istediğin bir şey var mı?
Görüşmek üzere diyelim.
Tekrar görüşmek üzere o zaman.
Öpüyoruz abimize. Güven abim çok teşekkürler. Çok selamlar. İyi ki varsın. Seni seviyoruz abi.
Çok teşekkür ederiz abi.
Kendine çok iyi bak abi.
Çok sağ olun, bu değerli vaktinizi bize ayırdınız.
Ne demek, ben teşekkür ederim tekrar.
Eyvallah canım abim. <laughs> İyi geceler abim. Evet arkadaşlar, sevgili Güven Erkin Erkal üstadımız bizimleydi sağ olsun. üç bölüm e, boyunca harika e, doneler e, paylaştı bizimle. Evet, ustalarımızın konuşması gerekiyor. Ustalarımızın e, işlerini yapması gerekiyor. Kitaplarını çıkartması gerekiyor. Şarkılarını yayınlaması gerekiyor. Bizlerin de e, onların yanında olmamız gerekiyor. Muhteşem e, bilgiler aldık kendisi. Çok güzel e, koleksiyondan çok önemli dergileri e, bizlerle paylaştı. Bu arada Mehmet abi notları almışızdır diye tahmin ediyorum. E, ben de kafama birkaç tanesini yazdım. Ferit abi seni de çok seviyoruz. Hepinize teşekkürler. Sevgiyle kalın demiş. En yakın zamanda Ferit abiyi de bekliyorum. Ferit abi seni de bekliyorum. Örümcek konuşacağız. Talat abiyi şöyle bir anlat bize. Talat abiyi de almış olalım. Canlar, e, kendi adıma çok teşekkür ediyorum. Şefik de bir şeyler söylemek isteyecektir. Şefik, bu akşam bizimle olman çok iyi oldu kardeşim. Teşekkür ediyorum sana da.
Ben de çok memnun oldum. Fazlasıyla böylesi büyük, büyük bir ustayla e, ka- karşılıklı konuşmak da çok iyi geldi. Hepimizi aydınlattığına inanıyorum ve yeni nesil bütün müzisyenlere, aramızdaki tüm müzisyenlere de şunu söylemek isterim. Böylesine ciddi bir e, konuşmanın arkasından kendisinden öğrendiğimiz çok şey olduğunu fark ettim ve ne kadar donanımlı bir insan olduğunu ve bize neler aktarmak istediğini çok daha iyi kendisi anlattı. Hani müziğin sadece kelime olarak bir müzik olmadığını, genel bir sanat olduğunu herkese çok çok iyi gösterdi. Kendisine de bir kez daha teşekkürlerimizi sunarız kendisine.
Evet, Güven abi seni çok seviyoruz. Kendine çok iyi bak. Ee, dediğimiz gibi e, umarım en kısa zamanda e, yan yana geliriz e, ve e, sohbetlerimizi ederiz. Umarım sahnelerde gene buluşuruz abimle. Hepimiz tabii ki. E, sizleri de seviyoruz.
Aynen.
Canımızsınız. E, çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Yarın bir es veriyoruz. Salı akşamı itibariyle gümbür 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 yayınlarla hep birlikte geliyoruz. Neydi sloganımız? Ben yokum.
Aşk kazansın, sevgi kazansın.
Aynen öyle. Aşk kazansın, sevgi kazansın. Ama bizim bir de çok değerli bir sloganımız var. Ben yokum, biz varız. Adana Rock Metal, Ad- Adana Metal ailesi.
Ben yokum, biz varız.
E, ondan sonra e, Kocaeli Rock, e, Kocaeli e, Rock Club, Bursa Rock City, e, tüm canlar, tüm dostlar kısacası tek tek isimlerinizi vermek isterim ama e, maalesef ki e, şu anda e, isimlerinizi bilsem de dönüyor kafamda. Birinizi haksızlık etmemek açısından bu üç değerli oluşum e, başta olmak üzere hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Salı gecesinden itibaren görüşmek üzere. İyi geceler, iskeletler. Sizi seviyoruz.
Evet.
Eyvallah.